Sizi aldatan biriyle ileride evlenmeyi düşünür müsünüz?
Asla.
Hayır.
Hayır.
Yok, düşünmem çünkü ben de aldatırım.
Hayır.
Bu soru bana ait. Çekilin. Düşünmem. Allah onun belasını <laughs> versin. İnşallah bu video çok ünlü olur ileride de <laughs> izler.
Hmm, bilmiyorum ya, bence evet.
Evlenebilirsiniz yani.
Ee, herkes yapıyor yani. Yapmayan erkek yok yani.
Sanmıyorum.
Hayatta evlenmeyi düşünmem.
Düşünür müsünüz?
Hayır.
Neden peki?
O şansını kaybetmiş bir kere.
Hayır.
Ben de asla evlenmem çünkü bir kere yapan bir daha yapar.
Zaten aldatan bir insan bana karşı ihanet yapmış olur. Sevgisi de olmaz. İşim olmaz. Çünkü zaten insanlar niçin evlenir? Sadakat için evlenir.
Vallahi dövmediğime şükretsin.
Yok ya, olmaz herhalde. Bizde simetri hastalığı var. Yamuk gördün mü dayanamıyoruz, düzeltiyoruz. Sıkıntı olur yani, aynen.
Kesinlikle düşünmem ya. Bunu niye düşünüyorsun ki Evren yani?
Ya vallahi sevginin boyutuna bağlı.
Hayır tabii ki de.
Asla.
Neden peki?
Aldatmış bir kere, yani evlenmek olur mu?
Kesinlikle hayır. Öyle bir şey olamaz zaten. Ya nasıl diyeyim? Ee, şimdi kız beni aldatıyor, başkasıyla çıkıyor. Ya da ya da çıkıyoruz, başkasıyla çıkıyor. Benim onu kabul etmem imkansız yani. Yüzde yüz.
Ben düşünmem.
Kesinlikle Hayır.
Asla. Hayır.
Düşünüyor.
Yok, zannetmiyorum.
En azından düşünüyor.
O Unutulabilecek bir şey olduğunu zannetmiyorum. O bir insanın içinde bir ukde olarak kalır ve hani aradan bir on yıl geçse bile sürekli hatırlanabilecek bir şeydir. O yüzden zannetmiyorum. Ne kadar seversen sev.
Tabii ki hayır, düşünmeden.
Düşünmem. Tek kelimelik.
Affedilebilir bir durumsa belki.
Aldatmışsa benim için bitmiştir şahsen.
Düşünmem.
Vallahi bilemeyeceğim. <laughs> Ol, olmaz bence, olmaz.
Vallahi babasının parası varsa ben evet derim abi. Para benim için önemli. Karıyı boş ver abi.
Hocam eski deftere yeni sayfa açılmaz.
Cehennemin dibine kadar yolu var. Öyle bir şey olur mu?
Hiç kimse kabul edemez ki onu. Namus meselesi. Hiç kimse kabul, yani karakterli, namuslu bir insanın kabul etmemesi lazım.
Çok zor bir soru ya. Yani düşünmem tabii ki.